Mavi buz, mavi buz neredesin? Evet. Sarı buz, sarı buz neredesin? Sarı buz, sarı buz. O turuncu buz.
Bu. Şimdi bu.
Evet, sarı buz nerede?
Hı?
Sarı buz, sarı buz neredesin?
Buraya boş.
Evet. Pembe buz, pembe buz neredesin? Turuncu buz, turuncu buz neredesin? Aşkım?
Ama bu diyor yapıyorum.
He, tamam. Kule mi yaptın? Turuncu buz, turuncu buz neredesin? Nerede? Evet.
Anne bu bunu buldu.
Evet. Aa, uy, kule devrildi.